Merhaba arkadaşlar, Clash Arena'ya hoş geldiniz. Bugün
Korkusuzlar,
Yenilmezler ve Panterler takımı
ile yarışmaya başlayacağız. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Topu hedefe atma. İlk oyuncumuz Kemal. Başlıyor. 1'de 1. 2'de 1. 3'te 1. Şimdi Korkusuzlardan Cansu geliyor. 1'de 1. 2'de 2.
3'te 2.
Şimdi Yenilmezlerden Yusuf geliyor. Evet Yusuf. 1'de 1. 2'de 1. 3'te 1. Şimdi Yenilmezlerden Adem. 1'de 1, 0. 2'de 0. 3'te 0. Çocuklar, ha 3'te 1 mi oldu? Pardon. 3'te 1. Şimdi Korkusuzlardan ben başlıyorum. Hazır mıyız? Hadi be. Ah. Arkadaş ya. Şimdi Reşit geliyor Panterlerden. 1'de 1. 2'de 1. 2'de 1. Evet, şu anda eşitlik var. Tüm takımlar ikişer top sokmuş oldu. Kemal ve Reşit tekrar başlıyor Panterler takımı. Başla Kemal. Ah. Ah. Bir tane daha atacak Kemal. Ha yok pardon, bir tane sokmuştu, doğru. Şimdi Reşit devam ediyor. He, Cansu mu? Tamam. Reşit'te sıra. Evet. Ah. Cansu sıra sende. Ha yaptı pardon. Adem. Yusuf da. Harika. Ah.
Evet, sıra bende.
Sıra Adem'de. Çok iyi. Bir de ben deniyorum şimdi. Hazır mıyız? Evet. Bir de bir. Çok kötü gitti. Ah, bir tane. Evet, bugünün bu oyundaki şampiyonu Yenilmezler takımından Adem'le Yusuf. Onları tebrik ediyoruz. Toplam 4 top sokarak lider oldular. Diğer oyunda görüşmek üzere. İkinci tura hoş geldiniz. Panterler takımından Kemal ve Reşit kafa topu oyunuyla başlıyorlar. En çok atan kazanacak. Başla.
1'de 0, 2'de 1, 3'te 2. Bravo. Evet, Panterlerden Kemal başlıyor. Başla evlat. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 0. Yenilmezler takımından Yusuf ve Adem. Evet Adem, başlayabilirsin. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 1. Bravo. Yenilmezler takımından Yusuf başlıyor. Başla Yusuf. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 1. Toplam 2 atışta sizde var. Korkusuzlardan ben atıyorum şu anda Cansu'nun kafasındaki potaya. 1'de 1, 2'de 1, 3'te 2. Korkusuzlardan Cansu atışa hazır. Başla Cansu. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 0. Olsun. Kafa topunda her takım ikişer gol attı ve her takıma birer puan veriyoruz. Şu anda Yenilmezler önde. İkinci Panterler, üçüncü de Korkusuzlar. Oyun devam ediyor. Evet, sıradaki oyunumuz eşleştirme. Bakalım hangi takım şampiyon olacak? Korkusuzlardan Cansu başlıyor. Başla Cansu. Bir eşleşme. Koyuyoruz tekrar. Evet. Yenilmezlerden Yusuf başlıyor. Evet Yusuf. Bir doğru. Panterlerden Kemal geliyor. Bir doğru. Korkusuzlardan Cansu hemen devam ediyor. Korkusuzlardan Cansu hemen devam ediyor. Bir doğru. Sırada yenilmezlerden Yusuf var. Hadi, stres, heyecan büyük. Yapabilirsin Yusuf. Evet, iki eşleşme doğru. Sıradakine geçiyoruz. Yusuf devam ediyor.
Süper oğlum.
Evet Yusuf. 2 1 doğru. Sırada Panterlerden Kemal geliyor. 2 doğru. Harika. Evet Kemal, buraya geçiyorsun. Panterler devam ediyor. Bunu alan oyunu alır. Başla.
3 doğru. Harika. Bu oyunun şampiyonu Panterler. Şu anda Yenilmezler takımı 2 puan. Panterler takımı 2 puan. Korkusuzlar takımı maalesef Cansu biz 1 puanız. Ama daha oyun bitmedi. Bakalım ne olacak? Evet arkadaşlar, 3. yarışmamız yapışkan el. Hangi takım en yüksek parayı toplarsa o takım kazanıyor. Şu anda şampiyonluk kimdeydi? Yenilmezlerle Panterler berabere. Biz gerideyiz. Başla deyince başlayacağız. 3 deyince. 1, 2, 3.
Oo,
Ne oldu eline?
Elini
Elini yapacak bir şey yok.
Dur alacağız. Bekle alacağız şimdi.
Yapacak bir şey yok.
Aa, aldım. Elini Aa, elini aldı ya. Dur burada da var.
Evet, yarışma sonlandı. Bakalım kim ne kadar toplamış. Hemen sayalım Cansu.
Bizde çok var ama o kadar.
Hemen sayıyoruz.
Senin el gitti, kötü oldu.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100 takım bizde var puan.
Sizde 600 var.
Bizde de 800. Kazanan Yenilmezler. Sırada tenis topunu kaseye sokma oyunu var. Şu anda tüm takımlar eşit puanda. Bakalım bu oyunda kim galip gelecek? İlk takım Korkusuzlardan Cansu başlıyor. Başla Cansu. Sırada ben atış yapıyorum. Korkusuzlar şampiyon olacak mı? Evet, bir sayımız var. Korkusuzlar takımı 1 puan aldı. Sırada Yenilmezlerden Adem. Evet Adem. Başla. Olmadı.
Atamaz.
Yenilmezlerden Yusuf deneme yapıyor. Evet Yusuf.
Atamaz.
Harika. İşte bu. Evet, şu anda Korkusuzlar takımı 1 puan. Yenilmezler takımı 1 puan. Şimdi Panterler eğer iki topu da başarıyla sokarlarsa onlar şampiyon olacak. Başlıyoruz Reşit. Başla. Olmadı. Panterlerden Reşit'in çok çok kötü denemesinden sonra Kemal deniyor. Evet Kemal.
Almadı. Şu anda Korkusuzlar takımı 3 puan, Yenilmezler takımı 3 puan, Panterler takımı geriye düştü ve 2 puan da. Bakalım ne olacak? Sırada topu deliğe sokma yarışması var. İlk takım olarak bu sefer Yenilmezlerden Yusuf başlıyor. Hazır mısın Yusuf?
Evet.
Tamam Adem, sen de hazırsın.
Hazırım.
Başlayalım.
Bırakıyorum.
Ama kaldırıyoruz değil mi?
Kaldır Yusuf.
Heh, başla. Evet, hadi. İki tane girdi galiba. Sayalım, kaç oldu? 3 mü oldu?
Üç
Tamam, 3 topla. Evet, Yenilmezler 3 top sokmuştu Yusuf'la. Şimdi Adem deniyor. Kaldır Yusuf. 1, 2, ooo. Harika bir başarı.
Tamam.
İnanılmaz bir başarı. Oho. El titriyor. Wow. Mükemmel bir başarı. Evet, Yenilmezlerin büyük başarısından sonra bakalım Korkusuzlar neler yapabilecek. Cansu, başlıyoruz. Hazır mısın? Çok iyi bir skor bekliyoruz senden ha. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yaptı. Bence çok iyi. Bence çok iyi. Evet. Şimdi sıra bende. 8 sokarsam hazırım.
Hazır mısın?
Dur şurada.
Buradan, evet.
Ben de olmak istiyorum. Düşme, düşme, düşme.
Hayır.
Düşme, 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 düşme.
1, 2, 3. Hayır. 4. 5. Yine de iyi Cansu. Ne yapalım? Şu anda Yenilmezler 13 top. Korkusuzlar 10 top. Bakalım Panterler ne yapacak? Reşit'le başlıyoruz. Evet Reşit. Kemal kaldır. 1, 2, 3, 4,
Hiç olmadı.
4,
Elini karton kartonu yiyor.
5, 6, 7, 8. Bravo. Çok iyi başarı. Sırada Kemal. Evet, Panterlerden Reşit toplam 8 top soktu. Eğer Kemal 5 top sokarsa ve üzeri sokarsa şampiyon oluyorlar. Yani bu oyunun kazananı oluyorlar. Evet, hazır mısın Kemal? Başla. 1, 2, 2
Hadi ya, hiçbirisini sokma.
2. Aa. Olsun, yine de devam edelim. Bir tane de aradan kaçtı. O nasıl oldu?
Burada var.
Oo, o da gitti. 3 top. 8, 3 daha 11 top. Evet, bu oyunun şampiyonu Yenilmezler oldu. Yenilmezler 13 top. Panterler 11 top. Korkusuzlar maalesef 10 topla geride kaldı. Ayrıca bugünkü Clash Arena oyunumuzun şampiyonu da Yenilmezler takımı oldu. Şimdi onlara hediyelerini vereceğiz. Bugünkü Clash Arena'nın kazananı Yenilmezler oldu. Yusuf'cum tebrik ediyoruz. Hayran'cım tebrik ediyoruz. Yusuf'cum, bu T-Pogo'da senin sağlıklı günlerde zıpla, eğlen, güzelce sporunu yap. Güzel günlerde kullan. Evet Yusuf, Yenilmezler takımı, hediyeni açabilirsin. Harika. Yeşil renk, yeni çıkan yeşil renklerden bir T-Pogo. Güzel günlerde kullanılsın.
Teşekkür ediyoruz.
Her zaman bekleriz Clash Arena'ya. Bay bay.